Mərhaba arkadaşlar, Yepinə xəbərləri ilə qarşınızdayıq. Burak Özçivitdən hər açıda yaraşıqlı impozları. Burak Özçivit son Instagram paylaşımı hayranlarından tam not aldı. Deyişik açılarından fotoqraflarını ard-arda paylaşan oyuncu adetin hər açıda yaraşıqlı olduğunu isbatlayar kimi idi. Dağınık saçları ilə dol halilə diqqət çəkən oyuncu paylaşımıyla 20 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabında kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Meslektaşı Fahriye Evcen ile mutlu bir birlikteliği olan oyuncu hem iş hem özel hayatında istikrarlı duruşuyla adından söz ettiriyor. Ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda basının önünde şu sözleri söylemişti. Başarı hepimiz için o kadar önemli ki herkes kendisi için başarılı olmak için uğraşıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.